Namaza, meyyite için duaya, hatun kişi niyetiyle buyurun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Meyyitenin ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
Cemaat-i Müslümin, bir ahiret yolcusu olan merhumeyi nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Komşuluk haklarınızı helal edin. Komşuluk haklarınızı helal edin. Komşuluk haklarınızı helal edin.
Pencereden kar geliyor, Aman annem, gurbet bana zor geliyor. Gurbet bana zor geliyor. Aman annem, gurbet bana zor geliyor. Ben öleyim. Sevdiğimi eller almış. Aman annem, o da bana ar geliyor. O da bana ar geliyor. Aman annem, o
Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan. Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor.
Seni çok kınadım gençlik çağında. Sevdanın ateşi kor imiş oğul kor. Şaşırdım yolumu Toros dağında. Ovaya inmesi zor imiş oğul, zormuş oğul.
Kanar yaram sızlar oldu derinde. Herkes bezer oldu ahuzarımda. Aylar oldu haber gelmez yarımda. Sonunda ağlamak var imiş oğul, var. Sonunda ağlamak var imiş oğul.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات.